Başla bakalım. Derameler hastalık getirmesi nasıl büyüyeceğimişmiş bari.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'umuza hoş geldiniz. Bugün salata toplama kararını aldık köpeğiyle.
Bugün boş günümüz.
Sonra ektim.
Ne ektin oraya? Gel bakalım. Tarif et. Birkaç gündür video atamıyorduk.
Ha.
İşlerimiz vardı.
Ispanak.
En arkaya.
En son. Salata. Şey marul yani. Bunlar da hiyar.
Yani salatalık.
Salatalık. Hı. Şu fasulye Belçika'dan gelme. Adı
Prenses.
Prenses. Prenses ne demek? Yani padişahın kızı.
Bari.
Ha. Arkadaşlar bu.
Kavun karpuz vardı.
Kavun karpuz var burada. İyi yetişiyor hayvanlar. Bakın.
İlk çıkanları Rukiye yedi tabii. Hince yemeseydi.
He. Şu kadar boğazı var büyüklüğünün. Dayanamıyor.
Taze herkes yer.
Ondan sonra maydanozumuz.
<coughs> Buraya sonradan biber.
Bunu biberi sonradan ektim arkadaşlar.
Şunu götür şunu orada bari.
En son ektim. Gel.
Marulların tohumunu alacak.
Bunlar tohum almayacak.
Bu ikinci boy soğanımız.
Efendim domates. Bu domates üç çeşit. Burada kavun karpuz. Şurası. Şu bölge.
Ama şişi yok ne?
Ne yok.
Dölü.
O sonra gelir. Kısır diyelim. Evet, bu biberler sonra ektim arkadaşlar. Bak döl verdi. Herhalde zehir gibi.
Acıya benziyor.
Efendim burası yine domates. Bak nasıl kızarmış.
Anam bir de bir yiyeyim lan onu.
Altın gibi.
Hiç dayanamam kırmızı domatesi dalında.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle şöyle göster.
Ah, yandan oradan çek.
İşte domatesimin gençliği.
Gençliği mi?
Yani büyüklüğü demek istiyorum. Bu dört çeşit kafa gibi oluyor. İşte bu şahit buradadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu Hamza'nın marifeti.
Marifetli. Marifetleri.
Bu da ufak normal domates. Mısırımız tabii.
Kızarmadı kızarmadı.
Evet, bu da biber. Şu sıra Hani nasıl boğaz var bu arada. Nohutu sonra da ektim arkadaşlar. Birinci nohut kalktı. Bu ikinci servisimiz. İkinci servis bu nohut.
Bir salça biberimiz var. He?
Bu da salçalık biberim. Gördüğünüz gibi. Şu üç sıra salçalık. Şu bir, iki, üç, dört sıra salçalık.
Olmalı. Bir sıra, bir buçuk sırası olmalı.
Nohut isteyen var mı? Nohut isteyen. <laughs> Nohut isteyen var mı? Evet. Dört sırası salçalık. İki sırası dolma biber. Ondan sonra bunlar da acı biber. Ama yiyemezsiniz arkadaşlar. O kadar zehir yani. Ha. Görüyorsunuz değil mi? Evet. <coughs>
Hamza şeftali nasıl kızarmış ya bu hale.
Yine fasulyemiz. Belçika'dan gelme fasulye ektim. Çiçeklerine bakabilirsiniz. Ve kendileri de acayip döl veriyor. Üç çeşit bunlar. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Yeşil, sarı ve ve kahverengi. Arkadaşlar kahverengi. İşte gördüğünüz gibi kahverengi. Bakın. Ondan sonra efendim buradan geçtik. Şu köşeyi boşudu. Şöyle boşudu. Buraya kabak ektim. Ve aralarına domates attım. Kabağına karışık. Bu elmamız. Bu şeftalimiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeftalimiz de bayağı da olmuş. Daha büyüyecek bu suyu yedikçe. Evet, ayvamız aynen. Ayvalarımız aynen. Şimdi gelelim. Şu gördüğünüz fasulye. Şu gördüğünüz fasulye. Efe Aksaray kardeşimden aldım tohumunu. Bu üç sene hiç sökülmeden kış yaz fasulye veriyor dediler ve denemesine başladık. Şimdi bununki çok kısadır. Bir metre ne var? Görüyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu Efe Aksaray kardeşimden geldi. İşte böyle. Burası Karaturp ve Marul. Burada pırasam var ve domates kenar, yine kenarında domates. Burada karabatlıcan var. Karabatlıcanlar toplamışlar arkadaşlar. Yine de size birkaç tanesini göstereyim.
Büyümüş mü?
Yok canım, büyür mü ya? Büyür mü ya? Büyür mü ya?
Geçen topladılar yediler sonra uçuruyor.
Büyür mü ya? Bu da tatlı kabak arkadaşlar. Tatlı kabak olmadı. Tatlı kabağım olmadı. Olmadı.
Ne ölmüş ya maşallah.
He?
Salatalık ne ölmüş böyle?
Anlamadım.
Salatalık ne ölmüş böyle?
Ne ölmüş öyle? Ne ölmüş kuzum?
Bir üç gün girmedi.
<laughs> Ha, Hamza çalışsın.
Türkiye'de hazır yesin.
Türkiye'de Türkiye'de hazır iyisin. Bu da soğanım.
Bir yanında amiri böyle böyle.
Birinci kısmını söktüm arkadaşlar. Ve ikinci soğan ektim.
Ha?
Bunlar e, semirgenlik. Ot değil.
Ne, böyle bir şey otu diyorlar. Ne diyorlar?
Semirgenlik.
Semizotu.
Semizotu.
Hamza onları almıyor. Tohum, tohum yap bunu.
Ha, alma alma. Kemal Sunal gibi hale. Yarın gidiyorum. Ben burada rahatlayacağım arkadaşlar.
Yes, ama
Abo mahvolmuş ya. Bari şş. Oh.
geçen var ya, toplayayım mı?
Hey.
Al al. Geçen şey selam söyledi sana.
Kim o?
Efe Aksaray.
Vallahi de.
Kezban Paris'te dedi, o salatalığı annem bile sarsa ne var dedi.
Vallahi de.
Vallahi.
Annesinin yok muymuş?
Yok bahçede yiyormuş.
Vallahi de.
Vallahi.
O zaman
Telefon açalım da gelsin de götürsün.
şş, araba bulalım. Şunları da alıyor mu?
Ha.
Yavaş at, yavaş at. Yavaş at. Üzme, üzme hayvanlara.
İncilecek mi lan? İncilecek mi lan?
Şimdi sen toplayıp gittin değil mi şimdi burayı?
Ne?
Buraya topladın yani.
He?
Yok burada değil mi?
Yok.
Kesin.
Yüzde garanti.
İyi hadi bakalım.
Efe. Efe ektiğini gidiyor.
Misillerim, patateslerim,
Biraz da patates sökelim.
cevizlerim, ayçiçeği. Hastalık kapmasaydı iyi olacakmış bari.
Ne?
Ayçiçeği.
O çocuk ne gidiyor?
O, o şeye bakmaya gidiyor ya nasıl ektiğime.
Babası gibi hiç duramıyor yerinde.
Reçber çocuğun adı. Abo maşallah maşallah dolu oğlum sonra.
<laughs> Kabak nasıl büyümüş bak hele.
Sonra dolu lan. O daha ne daha o ufak. Ufak kabak.
Kaç gün girmedik bahçe? Üç gün bir gün ekmek yaptık. Bir gün de dolap dağıttık.
Burada pırasa ekeceğim arkadaşlar. Kabak. Bir de tadına bak. Bu da benim ceviz.
Efe gelsene kuzum.
Bu da benim ceviz. Belçika'dan gelme. Arkadaşlar Belçika'dan gelme bu ceviz. Elma nem değil ha ceviz ha. He.
Efe nerede lan?
Daha orada duruyor. Buraya da domates ektim arkadaşlar. Rukiye'nin haberi olmasın. Rukiye'nin haberi olursa bunu dağıtır burada. İşte elma. Bu da kırmızı elma arkadaşlar. Efe. Efe. Abi. Abi. Abim. Ne örüyorsun orada? Gel la. Gel kardeşim gel. Gel paşam.
Kim kardeşi Efe mi?
Efe kardeşim olur. He.
Şurayı topladın mı?
Nereye?
Şurayı.
Yok ne geliyor.
İşte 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 arka yanında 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 böyle. Bak öyle çekme oğlum ya.
Çekmedim işte, sapından tutup da kırıyorum valla. Sapından tutup da kırıyorum la.
Kız öyle mi? Şşt, şşt.
Bak bak nasıl yapıyorum bak. Bak şöyle tutuyor mu?
Bak ha. Bak bak.
Bak öyle yapıyorum.
Tam da niye kaldırıyorsun kızım? Niye kaldırıyorsun onu? Bana bak. Şşt, bana bak.
Yerinde mi kıracağım? Tamam tamam. Elimine öyle basayım da kırayım bak. Bana öyle gösterdiler.
Sana mı? Şimdi ağzıma açılacak vallahi. İnsan sinirlendirmeye. Şuna bak Allah'ın seversen. Şşt, bu ne bu ne? Bu, bu ne?
Ana, havada ben mi yaptım onu?
He.
Ana.
Demek ki sen hünerin yok senin kızım.
Alıştırsaydım.
Sana hiçbir şey öğretmemişler ha. Hiçbir şey.
Sen öğret. Sen öğret.
Öyle diyorum ama anlamıyorum ki. Yani iyiymiş lan vallahi. Ha, ta ta ta. Çık çık beni sinirlendirme çık.
Elimle tutuyorum lan.
Vallahi çık çık.
Çık.
Hayret.
Bir de sen topla bir.
Hala.
Bittikten sonra.
Bittikten sonra mı?
Ee.
Vallahi şu olmasaydı var ya sana bir şey söyleyecektim. Ağzına tükürdümün adamı. Bu böyle mi çekiyor? Şöyle, şöyle mi kaldırıyor? Şöyle, şöyle mi yapıyor şöyle? Ve git oğlum git ya.
Nasıl toplanır?
Hele hayvanların var, ses geldiğinin işi var. Bak ne Allah'ın sesi bak. Daha bu salat ah bak bak bak. Ha şuradan tut şuradan. Ha ha. Haberin var mı? Bak gördün mü? Hepsi bu.
Ben mi gittim?
Yabani gibi hani yabani şeyler var ya hani. Ayıp ayıp. Vallahi ayıp ya. Bir de bakarsan şöyle bakacağım. Bunu öyle. Ya bir daha bilecek değil ya, bilecek nasıl da. Değil mi? Mahvettiler burayı vallahi mahvettiler. Hele canım şu, şu hale bağlı ne, neye getirdiler ya? Kızın da girmesin sen de girme.
Tamam lan.
Bir daha görmeyeceğim ha. Ondan sonra millet diyor arkadaş ya kadınlara bağırmayın. Nasıl bağırmayacaksın kadınlara?
Efe! Bitti mi lan?
Bitti.
Zaten Rukiye topladı, bitirdiydi. Şu koş.
Ya bitirdin ama
Şu koşuda kaldı herhalde.
bak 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 bak. Şuradan var şuradan. Ah, bak bak. Gördün mü? Böyle bak böyle. Hayvanı incitme.
Sen beni ince diyorsun ama. <laughs> Ne sıcak var lan.
Sen nerede büyüdün ya?
Ben mi?
He.
Köyde.
Köyden mi büyüdün?
He.
Sana bir şey öğretmediler mi hiç?
Yok.
Değil mi? Sen de kendileri bilmiyor ki sana söylüyor. Bak bak bak. Hayvanı tutan şuradan yaprağını incitmeden yaprağını bak bak. Gördün mü bak. Bak.
Gören görmez hepsini kokundan yoldum belli.
Bak.
Bari nasıl hartışta Hamzaymışsın.
Ne kız o yabani gibi böyle mi olur böyle? Allah Allah.
Şu koşa duruyor herhalde herif.
Hangi koşu?
Şura.
Şöyle.
He, orayı toplamadım.
Çek.
Efe toprağından oynama gel. Gel oyna. Vitamini al.
Şuraya baktın değil mi şuraya?
Hı hı.
Bak, talaş bak gördün mü bak. Bu hayvanı döndürdün bir daha vermez. Bu bitti. Bunun işi bitti işte. Bura.
Onu ben mi döndürmüşsün? İyi bak bakalım.
Ha, buraya sen döndürdün işte. Kurur gari. Tamam bu bitmiştir. Adam çubuğuna yapıyor. Çubuğuna ne etmiş? Çubuğuna bakıyor. Elini demir kokuyor da çubuğuna. Bizimkiler de yabani. Tık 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 tık. Bak. Görüyor musun? Bak, bak. İyi bak.
Bakıyorum.
Gördün mü?
Çıt dedi.
Ha. Hiç incittin mi hayvanı?
Sen incitmeye kıyamam.
İncitmeden bakacağım. İncitmeden. Kızım. Şu otları neyimi alacağım? Otlar motlar görüyorsunuz almıyorsunuz yavrum. Bak bak.
Büyük üç tane gördüm de yoldum koktu ne?
Bak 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 bak. Gördün mü?
Nasıl tazeymiş ya kıyır kıyır.
Allah Allah. Heh, incitmeden otunu da alıyor. Bu ne oluyor ya? Yabani yabani.
Kay beller de beller, beller de beller.
Yabani bilir misiniz? Yabani bilir misiniz?
Yabanim var mı diyeceğim.
Görmemişsin ki kuzum. Şunu sarmaşık bak. Bunu var ya bunu
Sarmış.
kokundan koparacaksın şuradan bu kurur. Ve
Ne bak.
dursun mu alama bu?
Hangisi? Bakın.
Pek sahip.
O olmaz, olmaz alma. Şurada var. Şu arada. Maşallah maşallah.
Üstün tozumu süpüyorsun lan. Değil mi?
Bak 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 bak. Bak.
Gözün tekinir yana.
Bak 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 bak. Gördün mü?
Gördüm.
Hiç oynadım yerinden. O pozisyonda durdu bak.
Bitti değil mi? <laughs> Evet orada toprağından oynuyor. Efe yiyip ne etme ha? Hey!
Tamam. Nasılmış?
Güzel.
Öğren. Öğren. Ama öğrenme hacet yok. Yarın gidiyor ya.
Şimdi de arkadaşlar sıra patates sökmeye geldi. Biraz söktük bir ocak. İşte görüyorsunuz patatesleri.
Ya şuraya sokalım bir.
Başta tırmandan tepesini söküyor. Burası suyunu aldı mı ki?
He?
Gerçi bayır aşağı almıştır. Haydi bismillah çek.
Bismillah.
Vallahi koy yerinde hiç kimse aç kalmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Çalışana.
Bereketi görüyorsunuz.
Çalışana, çalışana kuzum.
Gömdün la.
He?
Heyecanım iş tellersen yiyeceğin, tellemezsen yok. Galiba şunlara maşallah. Kel kel. Nasıl tatlı olur ya. Malımı yiyeyim de öyle gideyim her yer.
He he.
Yemeden gidersem içimden büyür.
Değil mi? İçinden böyle.
Bura fazla döllememiş.
Hı.
Şurayı iyiydi. Burası şey ışıkta.
İyi.
Kıyı olduğunda. Suyunu almamış bura.
Tamam yeter mi?
Yeter yeter. İşte burada var. Ondan sonra burada var. Hey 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 no. At onu. Burada bir de kel patatesim var benim. Kel. Hadi.
İşte görüyorsunuz.
Taze, taze, taze.
Dalından. Hormonsuz.
Gübresiz.
Kupru kupresi yok. Bir patates şuradan çıkmış.
Nerede?
Orada kalmış açıklık.
Hangileri?
Dayı kenar. Ha ucu görünüyor.
Şu ne mi?
Yok la o soğan. Tamam.
Tamam.
Bir boşluk da şurada var.
Nerede?
Daha.
Ya mecbur musun çarptırmaya kardeşim? Hadi bir tane de burada çıkaralım. Bir tane daha çıkaralım. Çıkaralım diyorsun vallahi var. İşte bu. Şimdi gelelim.
Orada ne var?
Bunlar şöyle. Şunları niye toplamadın ya?
Ben.
Şunlar, şunlar
Üstünü örttüm görmedim yer. Haşlar onları. Başka ne var orada?
nerede?
Orada.
Burada mı?
He.
Ördeklerim var, kazlarım var, tavuklarım var.
Şu çiçeği gördüm aklıma rahmetli Halis'im geliyor.
Evet.
Nar çiçeğimiz var. Nar dalımız. Ama narlarını dökmüşler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Dalından.
Oh kurban olayım şuna bak ya. Efe. Sana şu.
Bir. Narlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bak sen de onu inciterek topluyorsun.
Hey.
Sen de onu incittin gördüm.
İncitmedim ben bunu kaldırıyorum bunu. Ne?
Nasıl kokuttun Hamza?
Ne?
Nasıl domates koktu ya burcu burcu.
Allah Allah.
Bunlar çiçeği de açmış bak. Dalı. Bir tane miydi? Efe ne o? Ben vitaminini tam aldın Efe. Toprak vitaminini.
Bahane bahane Allah'ını seversen bahane arkadaşlar. Oho, kurban olayım ben. O gel efendim bir bak oğlum bir bak oğlum bir bak oğlum.
Hey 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 Boncuk. Tut da öyle bir resmi çekim. Dur.